Ve geldik partnerimle olan bölüme, Doktor Özgür Koldaş'la birlikteyiz ve evet, biz ikili baş başa kaldığımızda birbirimize çok rahat da sorular sorabiliyoruz.
En sevdiğiniz bölümlere geldik. Evet.
Ben birazcık sizi sıkıştıracağım. Kusura bakmayın.
Aa, seve seve.
Yaz aylarında biliyorsunuz ister istemez bir lekelenme problemi yaşadık. Onlar şimdi kaldı cildimizde. Biz bu lekeleri ortadan kaldırabilir miyiz? Ne yapabiliriz? Siz daha iyi bilirsiniz. Sözü size bırakıyorum. Buyurun.
Tabii. Malum artık sonbaharın gelmesiyle birlikte leke kazanma dönemi bitti. Şimdi lekelerden kurtulma dönemine geldik. Lekelerden kurtulma döneminde izleyicilerimizin hepsinin bize sorduğu, ya hocam sihirli bir değnek var mıdır? Siz de bize bir şeyler yapsanız, kısa süreli bir şeyler yapsanız ve biz bu lekelerden ilelebet kurtulsak. Duyar gibiyim. Evet, ben de böyle olmasını çok istiyorum ancak yıllar içerisinde cildin kendiliğinden başkalaşarak oluşturduğu lekeler birdenbire gidebilmesi çok da olası değil. Birdenbire gitmesi için çok travmatik şeyler yapmak gerekir. Onun da sancısı, kabuklanması, hasarlanması çok olur.
Evet.
Bunun için biraz zamana yayacak ama kişinin de sosyal hayatından kopmayacağı ama eninde sonunda da lekelerden kurtulacağı bir yöntemler var mıdır? Vardır.
Biz genellikle şey istiyoruz hocam, kimse anlamasın.
Tabii kimse anlamasın. Bizim de isteğimiz bu.
Yani ben bunu yaptırdım, hemen çıktım gittim ve kimsenin anlamasını istemiyorum.
Evet, bu yöntemlerin birçok teknik, teknoloji jenerasyon olarak gelmiştir ama şu anda uygulamalarımızda en çok adından söz edilen, Türkiye'de de dünyada da FDA'nin onay verdiği Baby Face Thulium lazer tedavisi ile lekelere hızlı bir cevap verebilmek adına, hızlı bir dur diyebilmek adına uyguladığımız tedavilerin başında Baby Face Thulium lazer gelmektedir. Evet, thulium dalga boyundan bahsediyoruz. Bir lazerdir. Uzay Yolu filmdeki lazer ilk keşfedildiği günden bu zamana kadar hayatımızın her noktasına girdi lazer. Ama en çok da kadınların güzellik ihtiyaçlarını gideren dalga boyları bizim en çok sevdiğimiz lazerler oldu.
Artık erkekler de değil mi?
Erkeklerin de tabii bu konuda ama kadınların bu konuda adı çıkmış. Biz yavaş yavaş yükseltmeye başladık.
Kıyamam bize ya.
Yani erkekler de
Aslında erkeklerin daha çok ihtiyacı var. Biz kadınlar yine biraz bilinçliyiz. Kremler, işte güneşten korunmalar falan var.
hızlı bir şekilde açığı kapatmaya çalışıyoruz. Erkek
Erkekler onları da bilmiyorlar. İster istemez şu bölgelerde özellikle onlarda çok büyük lekeler oluşabiliyor.
lekeler olabiliyor. Nasıl yapıyoruz? Evet, burada özel bir dalga boyuna sahip thulium lazeri cilde uyguluyoruz. Birkaç seans halinde yapıyoruz. Ağrı olmaması için çok normalde de hissedilmeyecek cinste bir ağrı ama olsun, biz yine de anestezi kremleriyle de hani ağrıyla mücadele ediyoruz. Ama bunun yanı sıra lazer uygulamasının süresi çok önemli. Saatlerce süren bir uygulama değil. 5 dakika, 7 dakikalık süren bir uygulama var. Peki sadece bir lazerle cildin yüzeyindeki erozyonu yaratıp cildi uzaklaştırma tedavisi mi? Değil. Birçok milyonlarca kanal açılıyor.
Ve bu kanaldan işlem sırasında başlayan bir santrifüjle bir özel solüsyonlar kullanılıyor. Bu solüsyonlarda lekeyi gidermek için traneksamik asit kullanılıyor. Ben gençleşmek istiyorum diyor ise, hem leke gitsin hem de gençleşmek istiyorum diyor ise, en güzeli de bu.
Ben onu istiyorum.
Resveratrol kullanılıyor. Peki akne sorunu varsa akneyi kurutan özel solüsyonlar kullanılıyor. Hepsinin ayrı bir konumu, yeri ve tedavide bir etkinliği, anlamı var.
Siz karar veriyorsunuz. Kişinin cildine bakıyorsunuz.
Kişinin hastalık olarak görülen durumunu ortadan kaldırıcı bir tedavi planlıyoruz. Peki biz bunları yaparken bir defada sihirli değnek mi? Hayır. 3-4 seanslar halinde kimine 3, kimine 4, kimine 5 seans hastanın içinde bulunduğu duruma göre. Ev devamında evde kullanması için de bir takım ürünler veriyoruz. Yaklaşık 15 gün aralarla 3-4 seans süren bir tedavi planı gerçekleştiriyoruz.
Bunu yaptırırken sanırım tatile gitmesin diyoruz. Birazcık dinlensin.
Tatile gitmesin, kendini korusun. Özellikle kış aylarında ağırlık veriyoruz. Ancak yaz aylarında özel dalga boyu küçültülmüş, enerjisi düşürülmüş frekanslarımız da var.
Bu çok güzel.
Öyle bir tedavi protokollerimiz de var. Ama esasen leke tedavisi adam akıllı sonbahar ve kış aylarında güneşin yakıcı etkileri olmadan yaptığımız tedavilerdir. Ve bu tedaviyi gerçekleştirdiğimiz anda amaçladığımız şey yıllar içerisinde oluşmuş lekeleri aylar içerisinde artık göze batmayacak durumlara getirmektir. Biz bunu bu sene yaptık, bitti. Hadi bakalım hocam elinize sağlık deyip gidiliyor ama leke insanın canlı cildinin bir bulgusu. Dolayısıyla bir sonraki sene yine bir miktar birikecek.
İlla ki.
Yani bu sene 4 uygulama, seneye 2 uygulama, sonraki sene 1 uygulama şeklinde lekeden ilelebet, senede bir uygulamayla, korumayla ilelebet ortadan kalkabilir.
Sonra senede bir uygulamayla belki tadında bir koruma yakalanabilir.
Baby Face Thulium lazer ile leke artık bir kabus olmaktan çıkıyor.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bilgiler harikaydı.
Ben teşekkür ederim. Benim özellikle sizden merak ettiğim, bizimle birlikte sonbaharı yaşayan izleyicilerimizin de malum içinde bulunduğumuz dönemin hassasiyetiyle birlikte bağışıklığımızı arttırabilecek türde beslenmede nelere dikkat etmemiz gerektiğini lütfen bizim yerimize Zehra Hanım'a sor dediklerini duyar gibiyim.
Evet.
Bize bunları özetleyebilir misin peki?
Çok çok güzel bir konuyla değindiniz. Şimdi o kısma geçelim.